Selam arkadaşlar, bugün yeni bölümle devam ediyoruz. Bugün işte o ark top ne diyeyim şimdi, ne diyeceğim bulamadım. Devam ediyoruz işte o arkadaşlarla Mutlu Survival.
Kimle acaba? Yusuf'la mı?
Evet.
Ya bir şey diyeceğim ya.
Ne?
Neyse demeyeceğim, boşver.
Tamam. Şurada şey yapalım hemen. Örümcek arıyorum. Çünkü kendime bir tane Neptün olta yapacağım. Aha, örümcek. Ne yumurtası?
Geliyorum ben hemen.
Sen eve git.
Eve geldim.
Bak işte yatıyor diğeri de, görüyorsunuz. Çalışmıyor.
Neredesin?
Evde değilim. Çok mantıklı cevap. Aha, örümcek artı ya. Canım azmış, görmedim. Kör gözüm.
Ben niye bu kadar zombi hiç normal değil.
Niye ip çıkmıyor örümceklerden ya? Çünkü hard'da oynuyoruz ya, hard.
Hayır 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 hayır. Ya hard oynadığımızı biliyorum da. Burada bir zombi sürüsü var.
Leather kap oğlum, deri şapka mı geldi çıkacak. Neyse ya abi, ip arıyor mu? İp yok. İp var mı sende hiç? Bir tane bile. Bir tane olsa yetiyor.
Sen neredesin? Sen neredesin tam olarak?
Ben geziniyorum böyle, örümcek avına çıktım. Oğlum fil sürüsü var lan burada.
Ama ben de fil sürüsünün yanındayım şu an. Gördüm seni.
Abi görme beni, istemiyorum.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Gördüm var ya o grifini, ben etini yiyeceğim, grifin etini.
Yukarıdayım. Yukarı bak. Binebiliyor musun?
Yok ben binemem ya ben binemiyorum. Yok yok bilemiyorum, yok ya, vurma vurma bak. Ya bak. Geri zekalı ya. Senin yüzünden Griffin bana vuruyor. Bir de bir dakika, senin herhalde şeyde Sadık var lan. Lan bana zehir atıyor.
Neydi sağlık var.
Bu Sadık'tan da, Sadık'ın oğullarından da daha güçlü.
Bu mu? Griffin mi?
He, bana hem Sadık'ın oğulları gibi zehir atıyor hem de yakından vuruş şeyi bayağı güçlü.
Ama bu ya onun dışında vurmuyor herhalde ya abi. Şuna mesela sağlık. Aa! Aa! Aa!
Ne oldu?
Benim bu.
Ney?
Benim. Şu küçük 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 şu küçük benim. Şu benim.
Ne o ne? Bakayım.
Lan Sadık. Lan Sadık evrim geçirmiş, küçülmüş galiba. Bu nereden? Bu nasıl benim oluyor lan?
Ben de diyorum ne vuruyor? Ben de diyorum bana niye vuruyor diyorum. Ne vuruyor diyorum. Küçük Sadık.
Aa!
Onun adı da Küçük Sadık olsun. Sadık'ın anıtı.
Aga peki bir şey diyeceğim. Hayır. Lan şeye saldırıyor.
Ne ya?
Oğlum. Sen hayırdır Griffin'ime saldırıyorsun lan?
Kucağına al, saldıramaz.
Ha, Griffin. O minik nerede?
Mini'yi ben yedim. Acıktım öyle tavuk eti yaptım, kızarttım.
Heh. Aga bu nasıl benim oldu ya? Benim bununla ilgili alakam yok ki.
Bakır sandık verdi. Daha şey vermedi, adı nedir? İp gelmedi.
Bir dakika.
Ya ben bizi bir de niye kılıçla öldürüyorum ya? Ya benim özelliklerim yok mu? Ya ne oldu lan?
Lan.
Allah Allah ya, bak var ya. İşe bak.
Ne oluyor lan?
Beni sunucudan attı.
Beni de attı.
Senin yüzünden demek ki.
<laughs> Ben ne yaptım oğlum?
Oyunu çökerttin, ne yapacaksın?
Hayır, komple benim Minecraft çöktü.
Orada bak abone olmuyoruz görüyorum oradan ama siz var ya çok pis yaparım. Döverim ha evinize gelip bak baskın. Abone olun abone. Ya abone olmuyorsanız bile like atın bari ya. Ya videolarda bak 200 400 daha 400 izleniyor. Bir like alıyor ama video. Yani saçma ya biraz. Oğlum görüyorsanız harbi like falan atın hani. Bir de her gün artıyor gitgide izlenme. Hadi lan katıl dünyaya. Hadi. Abi yine zaman aşımına diyor.
Ne oldu oğlum ya?
Ya bu ne, ben başka sunucuya girdim yanlışlıkla ya. Çık buradan. İbne kalırsın ya. Bak hangi sunucuya giriyorum ben. Neyse o zaman benim sunucu kapandı herhalde. Neyse o zaman video burada bitiriyorum ben. Allah'a emanet olun. Videoyu like atın. Yorum yapın. Bu kadar.